Abi idman yurdu dünyada birinci.
Tövbe yarabbim tövbe. Tövbe tövbe.
Kim, kim diyecek yani anladın mı?
Kimse şey yapmıyor, destek olmuyor.
He he tövbe. Tövbe yarabbim tövbe. Şu ağzımızı bozmuyor da ya.
Yani şu takımı
Ya ağzımızı bozmadık abi.
Ya değil mi değil mi?
çıkaralım Süper Lig'e eski günlerine geri dönsün.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Kime kısmet olacak dedik.
Tövbe yarabbim tövbe.
Dünyada birinci vallahi ya daha ötekiler nasıl yap?
Mersin İdman dünyada birinci değil mi abi?
Abi.
Kesinlikle abi katılıyorum sana.
Tabii yani bu takımın şu an e, şu yerlerde gelmesinin en büyük sebebi e, niye güldün? Niye güldün?
Biliyorum. Adama sonra.
Nasıl alakası abi?
Niye güldün Can
O dünyada gülüyor sen yaptığın şimdi öyle bile. Toptan bahsediyoruz vallahi. Yaptı. Mersin İdman Yurdu birinci abi burada.
Cihangir.
Adamlar form açmış oraya top.
Mehmet Mehmet'i lokmaya vuruyor ki.
Mehmet abi sen de bizi lafa tuttun bütün lokmayı getirdin ha. Vallahi.
Getiriyor malı.